Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tatlış bir kedi çizeceğiz. Sırt üstü uzanmış, güzel bir şekilde patilerini kaldıran bir kedi şekli çizeceğiz. Başlayalım. Şu noktadan hemen bir patimizi yapıyoruz arkadaşlar. Yukarıya doğru hafif ovalce bir kaldırıp şöyle sanki iç bükeymiş gibi alıp tekrardan aynı tarafa indiriyoruz. Tam bu patimizin ucundan bir yay çizip sonrasında yukarıya doğru tekrardan kulağımızı yapıyoruz ve bu kulağımızı baş kısmına doğru hafifçe indirelim. Şimdi burada büyük bir eğri çizeceğiz arkadaşlar. Çok böyle dikkat çekici olmayan şu şekilde yaptığımız bu eğriden de ikinci kulağımızın ilk kısmını yapalım. Sonrasında bunu aynı büyüklükte aşağıya doğru indirelim. Şimdi bununla aynı hizada ikinci eğrimizi yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi şuradan ikinci bir patimizi çıkartalım. Bu noktadan geçip aynı aşağıya doğru kıvrılmış olsun. Şimdi şu patimizden ufak bir çizgi çıkalım. Şu şekilde kısa bir çizgi. Sonrasında bu şekilde ikinci ayağımızı yapalım. Buradan da çok hafif bir eğri yapıp buradan sevimli tatlış kuyruğumuzu yapıyoruz. Bu yaptığımız eğriyi de yine bu kolumuzun yan tarafıyla birleştirerek gövdemizin büyük kısmını tamamlamış olalım. Şu kısma da aynı hizadan ikinci ayağımızı yapalım. Şimdi şu iki noktaya büyükçe iki tane göz yapacağız arkadaşlar. Yuvarlak büyük tontik gözlerimiz olacak. Bu birincisi. Aynı hizadan ikincisini yapalım.
Bu da ikincisi. Gözümüzün içerisine de bir tane büyük, bir tane de küçük daire konduralım. Aynısını buradan da yapalım. Bir tane büyük olacak. Bir tane de küçük olacak. Kalan kısımları siyah boyuyoruz. Şimdi tam bu iki gözümüzün ortasına ufak bir tane yuvarlak çizip burnumuzu yapalım. Buradan da hem sağa hem de sola giden iki tane eğrimiz olsun. Hemen altında da tatlış dilimizi konduralım. Şimdi bu noktada şu kulaklarımızın içerisindeki eğrilerimizi de yapalım. Buradan da tam bu noktada da iki tane bıyığımızı oluşturalım. Şuraya da bir kalp konduralım. Şurada da bir kalbimiz olsun. Buraya da bir tane atalım. Şimdi patilerimizi yapalım. Artık resmimiz bitmek üzere. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Dörder tane de nokta koyuyoruz her birine. Son olarak şuradan bir çizgi çekip kalan kısmı da siyah boyayalım. Böylelikle resmimizi tamamladık arkadaşlar. Resmimizi beğendiyseniz eğer kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.